Evet arkadaşlar, bu videomuzda herkese merhaba bu arada, uzun süre sonra ilk videomuzu çekiyoruz. Bu videomuzda bisikletimizin Rockrider bu şekilde, çok eski modellerden. Bulunan ekipmanlara falan bakacağız. Bir salise bisikletimizin yönünü değiştirdim. Şimdi ilk başta burada ilk olarak vitesimiz var. Vitesimiz buradan değiştirdiğimizde burası yer değiştiriyor. Bu zincir şu çarklarda böyle böyle böyle. Burası 1, şurası 2, şurası 3, şurası 4, şurası 5. Pardon, şurası 5, şurası 6. O mantıkta gidiyor. Burada bir tane böyle zincirimiz var. Zincir hattı demek buradaki şu zincirin, burada da bir tane çark var. Bu çarktan yere bu çarkı tutmadığını. Zaten bunun yani boşa dönerken yani diyelim duruyorsunuz, arka frene bastınız. Bu pedalı bu şekilde döndürebiliyorsanız demek oluyor ki zinciriniz atmıştır. Şimdi burası. Burası bisiklette çok önemli bir yer. Burası bisikletlerin arka aktarıcısı. Burası bozulduğunda mesela bu tel. Bu tel koptuğunda çok kötü şeyler olabiliyor. Ben aslında bu çarkı ve şu çarkı kırmıştım. Bu çark, buradaki çark, bir de şuradaki çarkı kırmıştım. Burada da bir tane çark var gördüğünüz gibi. Şu çarkı da kırmıştım. Şimdi burası tekerlek. Bu ben arka tekerleğimi yani direkt dış lastiği değiştirdim. Bunlar süs. Sonradan taktırıyoruz. Bu geliyor ama farklı rengiydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Bu çünkü orijinal olan değil. Hepsini kırmıştım ben. Burada bir tane ayaklığımız var. Decathlon'dan aldım bu arada bu bisikleti. Decathlon malı. Burada bir tane de böyle şeyimiz var. Şey bu birlikte gelmiyor ama. Şimdi şuradaki bu frenlerin şurası var. Görüyor musunuz? Buradaki bölge bu buna pabuç deniyor. Pabuç. Yani bunu sıktığınızda hareket halinde olduğunu görebilirsiniz. Bakın. Bakın burası oynuyor. Burası sıkarken de bunu şu üst tarafı oynuyor. Sizin baktığınız yerden pek belli olmuyor da. Gördünüz mü? Çok dikkatli bakmanız lazım. Burası amortisör. Maşa da deniyor. Böyle bu arada ST 500 Sport Trail. Sport Trail.
Dediğim gibi 20 jant, 1.95 ölçek, güzel bir bisiklet. Yani buradaki şunlar falan olmuyor. Bunları kendiniz taktırıyorsunuz. Şurada ama burada iki tane şunlardan böyle bu yok. Ya bu su koyma yeri olmadan önce sadece buradaki vidalar var. Bu vidalar sizde yoksa sizin bisikletinizde demek oluyor ki o şeydir. Yani siz söyleyin. Onda böyle bir şey takamazsınız. Şimdi burada bu normal öyle şey süs gibi bir şey taktım. Şurada böyle. Geceleri parlıyor. Burası sele. Benim selem birazcık zarar görmüş, zedelenmiş. Evet. Bu videomuzda şimdilik bu kadardı. Yani uzun zaman boyunca bu bisiklette çalıştım. Bu bisiklette yaptım. 4,5 senedir bu bisiklette uğraşıyorum. Bu şekilde bir bisikletimiz. Yani bu bisikletimiz çok güzel bir bisiklet. Benim aldığım zamanlar pek yani çok geçmeden zaten bitti. Tükendi yani. Şu anda farklı şekilde bunlardan görüyorsunuz. Neyse bu video şimdilik bu kadar yeterdi. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.